Evet, küçük bir hesaplama hatası sonucu leş gibi bir yere e, inmiş bulunmaktayız ama e, hiç sorun yok. E, hemen halledeceğim orayı. Şuradan bir loot bulayım. Abi loot bulayım derken neler geldi ya. Bak şunu bana vermeyecektiniz ya. Ver şunu da ver bari de öyle gideyim. Ver dört x'i de dört x sprey atarız. Sıkıntı mı sanki? Sıkıntı mı? Değil yani. Keşke bir de şey çıksaydı, o kadar şey vereceğine. O kadar şey vereceğine bir kask yelek neyim bir şey vereydin. Abi bu adamı havada vursaydım çok güzel olurdu ya. Neyse. Koş abi koş. Run Forest. Run Forest run. Şuraya hızlıca yetişmemiz lazım. Ee, partiyi kaçırmak istemiyorum. dört x spreyimizi atacağız inşallah. Abi arkamızdan da ses geliyor. Ben öndekine gittim artık. Öndekini halletmek istiyorum. Vallahi kask yelek hiçbir şey yok ya. Aha gördüm. Aha gördüm. Umarım e, çık göster bana kendini de bir indireyim. İndireyim. Geliyorum, bekle. Ecelin geliyor, bekle. Bekle. Vallahi bir şunları bir ver abi. Şöyle zıplayarak zıplayaraktan bir daha geliyor. Çok kötü bir dört x sprey. Adam yani vurma şansımız vardı. Şöyle bir dört x sprey daha. Sanırım buradaki olay bitti mi? Bir daha mı var? Bir daha olmaması lazım. Ses geliyor. Bunları seri al. Şurada. Çıkacak mı şuradan? Nereden çıkacaksın? Burada önümde ya.
Şuna da güle güle diyelim. Bu adama biri sıkıyordu ama uzaktan. Nereden olduğunu bir çözersek. Şöyle bakıyoruz. Bakıyoruz nerede, nerede, nerede görebilir miyim seni? Göster kendini. Görmek istiyorum seni. Neredesin lan? Neredesin söyle. Şunu içeyim ya abi. Abi dört x güzel ya. dört x candır, gerisi heyecandır. Evet, şu öndeki adama bir oynayalım. Abi ya göremiyoruz ya. En nefret ettiğim şey görememek. Ya lanet olsun ya. Nerede diğeri? Abi ya kaçırdık adamı. Kaçtı. Ses mi duydum? Bak biri daha gitti ya. Biri daha kaçtı. Bu adam düştü. Abi herkes yüzüyor, bu ne? Ya ne bu? Yüzmeye mi geldiniz ya? Abi ben yüzmeye mi geldiniz abi? Abi umarım güzel bir ikinci silahım vardır diyecektim de yok yani. Yani ee, olmadı bu. Hiç olmadı hem de. Yani beğenmedim ben bunu. Şurada Scar falan varsa alacağım ya. Kask gücü var.
dört x'e devam abi. dört x candır. Gerisi heyecandır. Şurada yok, çok iyi. Koş babam koş. Şurada bir şey basmak istiyorum. Nereden sıktın lan sen? Nereden sıktı bu? Önceden görseydim. Önceden görseydim çok daha kötü olurdu. <clears throat> Abi dört x sprey hallediyor ya. Ama kask şeyimiz gitti. Yeleğimiz gitti. Şunu da bir ayarlayayım. Arkada hala adam varmış. İlginç. Uy Groza. Of çok iyi ya. Bu çok biri geliyor. Şuna bir dürbün lazım abi. Dürbün ver. Alan geldi. Abi sen ciddi misin ya? Ya ciddi olamaz bu oyun ya. Yani bu alana ölürsem gerçekten moralim çok bozulur ya. Buraya kadar gelmişken. Cidden moralim sıfır. Sıfır, sıfır, sıfır. Şöyle arka şeye bir bakacağım. Drop düşmüş. Gitmeli miyim, gitmemeliyim? Şu mantar ev mantıklı aslında ya. Mantar eve gidersem. Mantar eve giderken ölmesem. Mantar ev güzel. Mantar ev çok mantıklı. Alanın tam ortası. Birini mi gördüm? Yani, o kadar da mantıklı değilmiş. O kadar da mantıklı değilmiş. Diğer adam nerede? Onu öğrenmek lazım.
Diğer adam nerede? Abi hareket ediyoruz. Taşların, kayaların arkasında her an her şey çıkabiliyor. Bu adam da benim nasıl sesimi duymadıysa şimdiye kadar. Hayret edici yani. Acaba nerede bu adam? Sürünüyor mu? Yılan mı? O ne lan? Şey mi gördüm orada? Mantar evin dibinde oynamak mantıklı. Mantar ev. Nerede bu yılan ya? Kayaların arkasında falan mısın? Nesin sen ya? Şu tarafında olduğunu düşünmüyorum. Çıkarsa da vallahi var ya büyük yani şey olurum. Mortingen olurum. Önümde bir yerde bu adam. Değil. Arkamda mı? Ne alaka? Bot muydu yani? Botsa gerçekten üzüldüm ama gerçekten ee, heyecanlı, heyecan dolu bir maçtı. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki maçta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.